Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. üç dokuz Ekim haftasında siz sevgili Kova burçları için gökyüzünde nasıl etkiler var? Sizleri bu hafta neler bekliyor, bunları yorumlayacağız birlikte. Detaylara geçmeden önce de küçük bir hatırlatmam olacak. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden destekleriniz için de teşekkür ediyorum. Ayrıca doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz, doğum haritası sizin parmak iziniz gibidir aslında. Sadece sizi, yaşamınızı ve yaşayabileceklerinizi anlatan bir yıldız haritasıdır. Bunun detaylarını öğrenmek isterseniz bana telefon ile WhatsApp'tan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla iletişime geçebilir, bilgi alabilir ve randevu oluşturabilirsiniz. Evet, bu haftanın detaylarına geçecek olursak, üç Ekim Pazartesi günü Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Haftaya Ay Oğlak'tayken başlayacağız. Her konuda, işimizde, güncel durumlarımızda, gündelik yaşamımızda daha ciddi bakacağız. Yani gündemlerimiz daha ciddi olacak, daha program odaklı, daha organize olmuş, daha romantiklikten veya duygusallıktan biraz dışarıya çıkıp daha objektif, daha ciddi bakacağız konulara. Daha disiplinli, daha gerçekçi bir ifadeyle haftaya giriş yapıyor olacağız. dört Ekim'de ise Ay Kova burcuna geçecek. Daha inatçı, daha gözü kara, daha kararlı olacağız. Özgürleşme isteğimiz biraz daha artmış olacak. Daha gerçekçi duygularla devam edeceğiz haftaya. beş Ekim Çarşamba günü ise Merkür Retrosu devam ederken durağa girmişti. S durumundaydı. Artık duraktan çıkacak ve ileri harekete geçecek. Yani resmen retrosunu bitirerek ileri, ileri hareketine başlayacak. Siz sevgili Kova burçları için sekizinci ev alanlarınızda zaten Merkür retro yapıyordu. Yani kaos veya krizli durumlar, bunlarla baş edebilme durumları, korktuklarınızla baş edebilme veya arkanızdan çevrilen işleri öğrenme, gizli düşmanlıklar veya ortak parasal konular, rakipleriniz ya da banka, kredi, ödeme, kredi kartı, nafaka, miras gibi parasal giderler veya blokajlar, sorunlar veya cerrahi konular, sağlıkla ilgili konularda yaşadığınız engel, sorun, problem, kriz ne varsa, işte buralardaki krizlerin artık düzeldiğini, e, ileri harekete geçişiyle birlikte bu alanda daha olumlu gelişmelerde yaşadığınızı göreceksiniz. altı Ekim Perşembe gününe geldiğimizde ise Ay artık Balık burcunda olacak.
Ayrıca Plüton da retrosu devam ederken on iki Ekim'e kadar durağa girecek. Yani on iki Ekim'den sonra da artık retrosunu bitirecek ve ileri harekete Plüton'da geçecek. Ama on iki Ekim'e kadar altı Ekim on iki Ekim arası Plüton durakta olacak. Yani iki bin on sekizden bu yana, iki bin on yedinin hatta sonlarından bu yana siz sevgili kovalar için on ikinci ev alanlarınızda ruhsal alanlar, korktuklarınızla yüzleştiğiniz veya e, belki zorlandığınız konular, içinize attıklarınız, karmik konular, ruhsal sağlığınız, e, bağımlılıklarınızla ilgili e, gündemleriniz, belki bu bir maddeye veya kişiye olabilir veya bir gündeme tutunup kalmış olabilirsiniz, ilerletmemiş olabilir sizi. İşte sistem diyor ki buralardan ayrıl. Burada sizi zorlayan, yıpratan, ayağınıza dolanan, ilerlemenize engel olan konu, gündem, kişi ne varsa buralardan ayrılmalısın. Çünkü ilerleyemeyeceksin. Ya bunları dönüştür, değiştir, hayatına uyarla ya da tamamen bu konuları bırak arkanda. Ee, yani buralardan ayrıl diyor sizlere. sizlere. Ayrıca yedi Ekim'de Merkür ve Plüton üçgen açısını görüyoruz. Adeta bunu destekler nitelikte. E, bu sizi sıkıştıran, yoran, yıpratan konular, Plüton size zarar verenin yıkılması veya değiştirilmesi, dönüştürülmesi için adeta çalışır. E, buradaki etkisine baktığımızda Merkür e, farkındalığın artsın bu konularda, artık farkına var. Konuşman, görüşmen gerekiyorsa görüş, imza atman gerekiyorsa at ama resmiyete, ama artık e, gündemine getir, artık farkına var ve bu konularda bir girişimde bulun diyor adeta sizlere. sekiz Ekim Cumartesi gününe geldiğimizde ise Ay Koç burcuna geçecek ve on altı derecesine kadar ilerledikten sonra Güneş ile karşıtlık yapacak. Yani dolunay gerçekleşecek. on altı derece Koç'ta olacak bu dolunayın etkisini on dört derece Koç'taki Alferat sabit yıldızı da destekleyecek. Bu sabit yıldızın etkileri güzeldir. Güç, irade ve özgürleşmeyi getirebilir. Siz sevgili kovalar için üçüncü ev alanlarınızda olacak bu dolunayın etkilerini kardeşlerinizle olan diyaloglarınız, yakın çevre, yakın akrabalar, komşuluklar, belki yakın iş arkadaşlarınız, iletişimsel konularda veya teknolojik konularda internet, sosyal medya, eğitim, öğrenim, kurslar veya kullandığınız araçlarla ilgili, ulaşım, seyahat ile ilgili gündemlerinizde artık dolunaylar bir farkındalık, bir net olma durumudur. Havada kalmasını istemez, net olunmasını ister dolunaylar. İşte bu konularda daha net olduğunuz kararlar alacak, buna göre adımlar atacaksınız. E, Alferat Sabit Yıldız'ın etkisi gibi bu dolunay biraz zorlu olsa da güç, irade sizden yana olacak, özgürleşmek, bu konulardaki sıkışıklıkları da çözmek sizin elinizde olacak.
Evet, bu haftaki etkiler de bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Dinlediğiniz için beni çok teşekkür ediyorum. Doğum haritası danışmanlığı almış olan sevgili dostlarım için ilginiz, yoğun ilginiz, takdiriniz ve güzel destekleriniz için buradan da ayrıca teşekkür etmek istedim sizlere. Yeni danışmanlık almak isteyen, bana ulaşmak isteyen sevgili dostlarım için de yıldız haritanızın detaylarını öğrenmek isterseniz bana telefon ile WhatsApp'tan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Yeni hafta, yeni gündemler, yeni gökyüzü etkileri, yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.